Evet arkadaşlar, kazanırsam 1000 kupa oluyorum. Bu sefer olsun ya. Geçen maçı kaybettim. Hadi ya. Mecbur. Aha, buldum seni. Bombacı atacağım. Şu ikisini combo yaptım. Çok iyi. Git sen buradan. Evet, 1000 kupa olduk. 1000 kupa olduk. 1000 kupa olduk. 1000 kupa olduk. Tam 1000 kupa. İşte bu. 1000 kupa. Ödüller gelsin. Tek ödül. Açılan kartları. Sen gel bakayım. 3 yıldız mı? Altında o karakter verse daha iyi ya. Zaten açım bir ton. Evet. Bomba kulesi falan. 1000 kupa. Şimdi desteğe giriyoruz. Birisi Koçbaşı giriyor. Koçbaşı daha iyi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.